Herkese merhaba arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Can Yaman'ın adeta İtalyan hayranları peşini bırakmıyor. Yine yepyeni görüntüler var Can Yaman'ın hayranlarıyla birlikte. İtalya'da yaşayan Can Yaman hayranlarını e, hayranlarıyla fotoğraf ve video çekilmeyi, onlarla buluşmayı unutmuyor. Daima onlarla birlikte olmaya çalışıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.